Esra Hanım.
Doğan'a baktım ama.
Abi erkenden çıktı. Sizin de misafiriniz var.
Misafir mi?
Evet.
Ne işin var senin burada?
Seninle aynı sebepten buradayım.
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Bugünlerde herkes aynı şeyi söylüyor.
O zaman kafana göre hareket etmek yerine düşün.
Bana güvendiğini sanıyordum.
Güvenmiştim, geçti.
Madem öyle, herkes kendi yoluna.
Anlamıyorsun. Bu iş oyun değil. Sandığından daha tehlikeli.
Korkmam mı gerekiyor?
Doğan seni fark ederse yaşatmaz.
Daha iyi ya. Yenilmek zaten işime gelmez.
Konuşmak ne kadar kolay ya. Ben bu yolda sadece kardeşim değil, çok arkadaşımı kaybettim. Daha geçen hafta senin o şov yaptığın cehennemin dibinde neler oldu haberim bile yok. Esra'nın kaçtığı gün bir arkadaşımı katlettiler orada.
Kurtoğlu geldi efendim. Esra Hanım'la bahçedeler.
Atacağın yanlış bir adım ikimizi de götürür. Benim sonumun da Esra gibi olmasını mı istiyorsun? Şimdi ne yapacaksın acaba?
Hayrola Kurdoğlu? Hangi rüzgar attı seni buraya?
Üstümdeki bir ağırlıktan kurtulmak istedim. Bahiste bana oynayıp kazanınca beni ödüllendirmek istemiş hanımefendi. Öncelikle teşekkür ederim. Ama bu parayı alamam.
Ay ben de ne geveleyip duruyor diyorum 2 saattir özür mözür. Dövüşte çok para var herhalde. Beğenmedin mi?
Öyle mi? Az mı geldi para?
Parayı görünce bakmadım içine. Ne kadar var bilmiyorum. Düşünmeniz bile yeter.
Niye almıyorsun? Hak ettin.
Ben hak ettiğimi Celal'den aldım. Fazlasında gözüm yok. Celal'le göndermek uygun kaçmaz diye kendim getirmek istedim.
Kibarlık da bilirmiş.
Bu seferlik al sen. Bana da güzel bir dövüş borcun olsun.
Tam da bu yüzden istemiyorum işte. Borçlu kalmayı sevmem. Siz bunu alın. Benim de size borcum değil, sözüm olsun. Rahatsız ettim. İyi günler.
Küstah.
Abi bir şey diyor musun?
Para nedir Sefer?
Gönlü zengin adam için pek mühim bir şey değildir abi. Paradan önemli şeyler var.
Ne var?
Sağlık var. Huzur var. Sadakat var.
Bütün bunlar için de para lazım Sefer. Çocuklara dağıt.